Mesajı paylaştı gibi geliyor bana dün. Şimdi Bayraklı Belediye Başkanı bunu yapıyor. Bu mesajı yapıyor. Peki Bayraklı'da ya da dünyamızı korumaya da yani biz hani vatandaşa, yani vatandaş herkes kendi üzerine düşeni yapsa bir şeyler olacak ama bu konuda erk sahipleri, örneğin Bayraklı'da belediye başkanı, merak ediyorum genç arkadaşım hiç Bayraklı'yı dolaşıyor mu? Yani mesela en son Özkanlara ne zaman gitti? Çevre hassasiyeti, hani gelecek nesillere şey bırakıyoruz. Ee, siz de iyi verin. Ee, temiz, ne, ne diyordu ona? Dur bakayım ne diyordu ona? Ha, gelecek nesillere sürdürülebilir ve sağlıklı bir gelecek bırakmak için hep birlikte doğamıza sahip çıkalım, dünyamızı koruyalım. Peki İrfan Bey, siz korumayı düşünüyor musunuz? Hani şu anda İzmir'deki belediye başkanları, ama konu Bayraklı. Bayraklı Belediye Başkanı gerçekten Bayraklı'da vatandaşın neler yaşadığını ve çektiğini biliyor mu? Çevre hassasiyeti açısından bakıyorum. Bayraklı çok tozlu bir yer. Bayraklı çok gürültülü bir yer. Bayraklı pis bir yer. Niye? Dört yıldır böyle. Çünkü Serdar Sandal'a defaatle söyledim. Defaatle yayın yaptım. Ya arkadaş, belediye başkanları belediye başkanlık mazbatasını alırken acaba bir yerde de ne bileyim e, bir çimento torbası üzerine sağ ellerini koyup hafriyat ve müteahhitlerin de hakkını koruyacağıma diye bir yeminde mi bulunuyor? Ya dolaşın şu Bayraklı'yı. Sizin müdürleriniz, zabıtanız ne iş yapıyor İrfan Bey? Gidin Özkanların haline bakın ya. Bir edepsiz firma bütün kanun, hukuk, e, ahlak kurallarını hiçe sayarak vatandaşın e, yaşam hakkına tasallut oluyor. Bir defa ceza yediler. Ceza yedikten sonra hafriyatçılar ama ne olacak o kadar ki bir daha gelsinler, bir daha kessinler diyebiliyor. Böyle bir şey olur mu? Deprem yaşadı bu kent, bu ilçe. Depremden sonra çevre mi? Bakın gelecek nesiller saye-i devletlerinizde zaten hasta olacak. Bak biz Bayraklı'da yaşayan insanların hani bir alet olsa girsek o aletin içine ciğerlerimizde kim bilir ne tozlar, topraklar, partiküller filan var. Yıkımlarda denetleme yapmadınız, sistem kurmadınız. İnşaatlarda denetleme yapmadınız, sistem kurmadınız. Ve orada açık söylüyorum, söz konusu inşaatsa Vatandaşın hayatının hiçbir önemi yok. Ve işin acı tarafı, bütün uzmanlar şunu söylüyor. Bu kentsel dönüşüm tantanası Bayraklı'da en az on yıl devam eder diyor. Yani en az on yıl daha Bayraklı yaşanmaz hale gelecek. Peki gelecek nesillere ne aktaracaksınız? Ya Bayraklı'da dört tane palmiye ağacını koruyamadı belediye ya. Dün anlattım size diren palmiye diye. O palmiyeler, bakın o bir sembol. Bayraklı'da depremden sonra müteahhitlerin, hafriyatçıların bile isteye keyifle yok ettikleri doğa e, parçacıklarından bahsediyorum. Ha böyle şey olur mu ya? Bakın çok samimi olarak sizle bir şey paylaşacağım. Benim oturduğum sokakta e, epey bir yer yıkıldı. İşte petrolcüler sitesi vardı, e, Karagül vardı. Böyle epey yıkıldı. Yerin, yıkılmadan önce, yani ben on yıl aşağı yukarı oldu. Hani bu Bayraklı'nın başka bir bölgesine geçeli. Ya biliyor musunuz, Allah'ın sıcağında bile altına sığınabileceğimiz ağaçlarımız çoktu. Deprem oldu. TOKİ bu kel topal evleri yaptı. Böyle önlerine de güya ağaç dikti. O ağaçlar belki otuz sene sonra ağaç olacak. Şu anda benim mahallem eski serin günlerini özlüyor. Güneş öyle bir tepede ki. Ya Allah yaratırken güneşi de yaratmış ama demiş ki kullarım güneş ısıttığı zaman ağaçların arasında dolaşsın, ormanları da yaratmış. Dememiş ey kulum git ormanları yak. Ağacın böyle bir faydası var. Bayraklı diyorum tozlu. Bakın televizyonun balkonundan yayın yaptığım yerden Bayraklı'nın sırtları falan gözüküyor. E şimdi diyeceksiniz meteoroloji açısından toz. Arkadaş dört yıldır yaz kış biz bu tozu yaşıyoruz ya. Çektik nefeslerimize, çocuklarımız çekti ya. Bakın siz siz olun, sağlıklıysanız, bir yerlere taşınmak istiyorsanız sakın Bayraklı'ya gelmeyin. Sakın gelmeyin. Çünkü üç beş yıl sonra ne yaşayacağımızı Allah bilir. Yani ve, ve İrfan Bey yazıyor. Bak bir daha okuyayım. Yani hepsi şey, gelecek nesillere sürdürülebilir, sağlıklı bir gelecek. Ya şu anda siz neyin niyetinde, yani bunu ben söylesem sen yetki sahibisin. Bayraklı'nın zabıtası çalışmıyor. Bayraklı'da hizmette ciddi ayrımcılıklar yapılıyor. Bakın ciddi ayrımcılıklar yapılıyor.
Yani ben dün İzmir'in belediye başkanlarının verdikleri çevre mesajlarını gerçeklerle örtüştüremiyorum. Ha, gerçekten örtüştüremiyorum ya. Ya İzmir'de büyük bir çevre felaketi var. Basmane'nin ortasında çukur, iki tane emperyal kapitalist kafa yüzünden orası bir türlü huzur bulamıyor. Ha, böyle şey var mı ya? Böyle şey var mı? Kaç yıldır? Yani Tunç Soyer'i eleştirdiler, şey eleştirdiler. Ya Harmandalı alanı diyoruz. Bir çevre felaketi o da. Harmandalı'da ya Yüksel Çakmur hayatta. Ya kimsenin aklına Yüksel Çakmur'un kapısını çalıp şu Harmandalı'nın e, bir neden e, Harmandalı'yı bize bir anlatın demiyor. Harmandalı ilk hizmete girdiğinde onun bir ömrü vardı. Bir yabancı profesör gelmişti. E, o tasarlamıştı şey. Ömrü vardı. Yüksel Çakmur üzerine düşeni yaptı. Peki Harmandalı ile ilgili Yüksel Çakmur'dan hemen sonra Burhan Özfatura, hemen sonra Ahmet Piriştina, hemen sonra Aziz Kocaoğlu. Ne zaman fark edildi? O ömür bitmişti ya. Ömür bitti. Muhtemelen Piriştina döneminde orada rehabilitenin yapılması gerekiyordu. Yapıldı mı? Yapılmadı. Kokular yükselince gündeme girdi. İktidar belediyeleri eleştirdi. Belediyeler yapıyoruz ediyoruz dedi. Ama gelecek nesillere sağlıklı bir yer, dünyamızı koruyalım. E koruyamadınız. Koruyamadınız abi. Bakın ben buradan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay'ın dikkatini çekiyorum. Bir gidin Homeros Vadisi'ne. Ben getiremedim size o fotoğrafları. Ben Tunç Bey'e de bunları söylemiştim. Orada Aziz Bey'in döneminde bentler yapıldı. <clears throat> Su taşkınları olmasın diye. iki bin yirmi Şubat'ı mıydı? yirmi bir Şubat'ı mıydı? Büyük bir yağmur yağdı. Hani Bornova'da hatta Yüzbaşı İbrahim Hakkı'nın Laka Deresi mi o yanındaki yanından geçen. Orada bile böyle taşmadı ama böyle çok sular geçti. Eğer Aziz Bey o bentleri yapmasaydı Bornova'yı ve Bayraklı'yı su basacaktı. Ama su o kadar güçlü aktı ki bentlerin bir kısmı büyük zarar gördü. Ve tamir edilmedi. Düşünebiliyor musunuz ya? Tamir edilmedi. Yani Allah muhafaza yine bir felaket olsa bu sefer Bornova ve Bayraklı'ya bakalım kim kurtaracak?
Bilim bağırıyor. Şu Doğan Yaşar'ı bir alın ya karşınıza, bir oturun konuşsun. Ha, İzmir çöküyor diyor. Son yağan yağmurlarda Gündoğdu Meydanı'na kadar denizin gelmesinin nedeni çok basit diyor. Ama yok.